Herkese selam gençlik. Bugün ilk defa anksiyetemi yenip bir video çekme kararı aldım. Şu an size bakamıyorum sanırım. Artık YouTube'a da giriş yaptık birazcık. Bugünkü videomuzda benim aldığım işlemlerin, day trade yaptığımda aldığım işlemlerin neden aldım, hangi konfirmasyonları kullandım ve hangi bilgileri bilerek yaptığımı göstereceğim. Tamamen size kalmış bir şey yani, bunların hepsini her zaman aramayın kesinlikle yani. High time frame'de bir F V G vardır. Bu defa ona güvenip girmişimdir ama diğer seferinde likiditeye güvenirim. Yani tamamen kendinize kalmış bir şey bu. O yüzden yavaştan videoya başlayalım. İlk başta tabii ki bunları bakmam lazım ne zaman aldığıma. sekizinci ayın yirmi dokuzunda ben bir işlem almışım. Bayağıdır zaten Maraş'ta değildim, o yüzden alamadım işlemde. Cuma günü oluyor. Geçen ay yirmi dokuzu Cuma günü. Ben nereden longlamışım? üç bin dört yüz yediden hemen şuradan alalım. Bak üç bin dört yüz yedi diyelim. Neresi? üç bin dört yüz yedi. Şuraya da stop koymuşumdur. iki R'da almışım. Total karımız da iki bin üç yüz dolarmış. Şimdi ben burada ne kullandım? Siz ne kullanabilirsiniz? Nasıl işleme girebilirsiniz? İlk başta fark ettiğiniz üzere burada bir likidasyon alınıyor. Bak. Baba burada temizlemiş likidasyonu. Hiç antin kuntine gerek yok. Ben zaten çoğunlukla beş dakika bakarım, bir saat bakarım, dört saat bakarım. Bir de günlük bias bakıyorum. Bu kadar. Yani aslında kendinize zorlaştırmayın bu tür şeyleri. Bak beş dakikala baktık. M S S'imizi verdi değil mi likidasyonda? Ama sadece buna güvenirseniz çok patlarsınız. Sadece beş dakikaya bakamazsınız. Öyle bir şey yok. Şimdi bir de ne yapıyoruz bak. Buradan hemen işaretleyeceğim. Hatta backtest'e geçeyim. Baba premium alınca böyle oluyor. Yapacak bir şey yok yani. Görgüsüzlüğü de göstermek lazım. Her neyse. Şuradan backtest'imize geçtik. dört saate girdiğimizde bak şimdi ne yapmış? dört saati de inceleyelim birazcık. Şunları sil. Şimdi burada bir fair value gap'imiz var değil mi? Bu kapanmış mı? Bak gördün mü? Kapanmamış abi. Buna demek ki respect atmış. Yani bu kadar şey yapmayın, kasmayın bak. dört saatte ne yaptı? Saygı duydu. Eyvallah dedik bak. Bunu cebe attık. dört saatlik likidasyonumuz var bak burada, gördün mü? Bir tane de likidasyon var. Buraya çektik. Bak bunu da topladı. Sonra bir saatle indik. Yani dört saatte zaten onay aldık. Ama velev ki dediniz ki ben istemiyorum arkadaş. Bir de bir saatte de bakalım. Şimdi bak. Şurada da bir küçük bir likidasyonumuz var. Bak burayı da süpürmüş, gördünüz değil mi? Burayı da ihmal etmemiş, süpürmüş. Başka da bir şeyimiz yok galiba. İnceleyin abi. Bunu incelemek beş dakikanızı alır. En fazla beş dakika yani. Sonra ben ya on beş otuza bakmaya da çok gerek yok yani. Hani çok dumpladığında veya çok bir anda fırladığında bakabilirsiniz belki, hani F V G'lere falan bakarsınız ama gerek yok. Ben gerek görmedim yani en azından. Siz bak bakın gene, atlamayın. Her neyse bak çok bak dedim. Bir daha bak dersem videoyu kapatacağım.
Her neyse. F V G'miz burada duruyor zaten. İşaretledik. Bunlar hep işaretli durabilir yani. Ben çok kolay hissediyorum. Böyle olduğunda çok rahat hissediyorum kendimi. Buraları süpürdü. Likidasyonumuzu aldı. M S S verdi değil mi? Hani ben o işleme girdiğimde nasıl gözüküyordu bu? Şimdi hani gittikten sonra anlatmak çok basit bir şey. Ben backtest'e geçerim. Sabaha kadar yüz tane işlem bulurum buradan. Yani o yüzden o anki psikoloji çok önemli. Burada şimdi üstte bir likidasyonumuz var. London High, Asya High, bir de işte Previous Daily High mı? Öyle bir şey. Benim İngilizcem yok. O yüzden dalga geçmeyin. Her neyse buradan longladık. Hemen hedefimize götürdü. Şimdi F V G'ye eğer ki hani bu belki ileri düzey anlatmışımdır. Bilmiyorum hani ne kadar bir bilgiye sahip insanlar izliyor veya izliyor mu birisi, onu da bilmiyorum. Ama F V G eğer ki şimdi şurada örnek göstereyim mesela. Bunu F V G çizdik. Şu da barımız. Düşüş barı. Eğer ki kapanış bu F V G'nin altındaysa, yani bu mumun kapanışı bu F V G'nin altında olsaydı ne yapacaktık? Bu işleme giremezdik. Niye? Çünkü zaten F V G kapanmış. Ona saygı duymamış bir kere. Yani yükselmesi için bizim bunu en azından hani bir pip bile olsa birazcık içeride kapatması lazım. Yoksa olmaz. Her neyse bunu yaptık. Bunu da geçtik. Şimdi baktığımızda zaten hani hiçbir şey değilse, ben bu arada indicator kullanıyorum. Yani bunda utanılacak, sıkılacak hiçbir şey yok. Hani gözden kaçırdığınız kırılımlar olabilir. Gözden kaçırdığınız böyle fair value gap'ler olabilir. Yani bunları kullanabilirsiniz. En azından göz aşinalığı olana kadar bunları kullanmak gayet doğal. Ben burada F V G'leri görüyorum ama görmeyen insanlar da olabilir. Her neyse. Şimdi trendimize baktığımızda zaten bak buradan yukarı doğru gidiyor. Burada zaten bak trendimiz çok belli, anladın mı? Yani biz burada dediğim gibi milyarlarla, trilyonlarla girmiyoruz. Biz bu marketi hareket ettiremeyiz. Velev ki girdik, short girdik. Şurada short girdin. Yani senin bir hacmin olmayacak. O yüzden trend nereyse sen inat etme. Markete inat edersen o seni üzer. O yüzden gerek yok. Kesinlikle. Genel olarak da böyle içerikler yapmayı düşünüyorum. Yani bu videonun kaç dakika olduğunu veya ne içerik çekeceğimi bilmediğim için yani sizlerin de yardımına ihtiyacım var. Merak ettiğiniz soruları da yorumlarda yazarsanız zaten ben her türlü cevap veririm ona. Videoyu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bay bay.